Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dotcoin Telegram Airdrop botundaki en son gelişmeleri, güncellemeleri konuşuyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Bildiğiniz üzere bizler zaten halihazırda bu projenin içerisinde farm yapıyorduk ki bu arada Telegram botunda bilgisayarda açılabilir yapmışlar. Allah razı olsun, benim çok işime yaradı. Neyse, biz bir süredir bu projede farm yapıyorduk ve bir türlü güncelleme gelmiyordu. Adamlar şöyle bir duyuru attılar geçtiğimiz ayın on dördünde. Bir türlü videosunu yapmak nasip olmadı o günden beri. Ama o gün e, canlı yayında incelemiştik. Hatta biz tam canlı yayındayken e, dotcoin bu duyuruyu atmıştı. Canlı yayında sıcağı sıcağına bakmıştık. Zaten canlı yayında olanlar hatırlıyorlardır diye tahmin ediyorum. Peki ne bu gelişmeler? E, o hafta ne yaptıklarını söylemişlerdi. Öncelikle bunun hakkında konuşalım. Sonra zaten botun hakkında konuşuruz. Şimdi baktığınızda diyor ki biz diyor bu hafta diyor listeleme ve e, büyük e, partnerlikler hakkında büyük hazırlıklar yapmaya başladık vesaire gibisinden bir şey söylüyor. Sizlere harika haberlerimiz var diyor. Bunlardan birincisi çok büyük partnerlikler kuruyoruz diyor. Yani big, çok büyük değil de neyse, büyük partnerlikler kuruyoruz diyor kısaca. Ve kurduğumuz bu partnerliklerle beraber büyük etkinlikler yapacağız falan gibisinden bir şeyler söylüyor. Ondan sonrasında e, bunun hakkında bilgiler zaten önümüzdeki e, duyurularda gelecek diyor. Zaten daha yeni herhangi bir duyuru gelmediği için e, bilgi yok yani. Önümüzdeki duyuru, şeylerde attığımız postlarda duyurular gelecek diyor. Şurada söylediği şey birazcık e, önemsiz ama gene söyleyeyim. Şey diyor kısacası, şuradaki e, referans sistemiyle beraber, hatta gireyim o kısma. Referans sistemi ne diyor? Artık diyor sadece aktif kullanıcılar size puan kazandıracak diyor. Aktif olmayan kullanıcılar puan kazandırmayacak diyor. Yani referans sistemini birazcık değiştirdik diyor. Buradaki aktif de, aktif olan aktif olmayan kullanıcıdan kastım ne olarak bilmiyorum ama e, yani kullanıcılar giriş yaptıktan sonrasında birazcık işlem yapması gerekiyor ki bize bonus versin benim anladığım kadarıyla. Ondan sonrasında şu bana kalacak olsa bu duyurunun içerisinde söyledikleri ikinci önemli şey. Birincisi tabii ki de büyük partnerlikler ve listeleme haberi. Diğeri de şu, e, diyor ki Telegram'la işte görüşmelerimiz vesaire devam ediyor. Google Play ve Apple Store hakkında da şeyimiz gelecek diyor. Uygulama e, güncellemelerimiz gelecek diyor. Yani direkt olarak nasıl ki Dotcoin'in uygulamasına, şu uygulamasına, botuna e, şeyden giriş yapabiliyorsak, Telegram'dan giriş yapabiliyorsak, e, Android telefonlarda, Apple telefonlarda ve direkt olarak bilgisayarımıza indireceğimiz bir uygulama aracılığıyla direkt olarak giriş yapabiliyor olacağız. Bu da bana kalacak olursa gayet güzel bir güncelleme. En azından Dotcoin'i Telegram'daki olası çöküşlerden e, kurtarabilecek bir şey. Çünkü bildiğiniz üzere e, Telegram kimi zaman sistemsel sıkıntılar vesaire yaşayabiliyor. Böyle olduğunda en azından Dotcoin'e her yerden erişebiliyor olacağız. Bunun yanı sıra şöyle bir şey var. Zaten bildiğiniz üzere dotcoin anlaşma olarak Venom e, blockchain ile beraber anlaşmalı ve büyük ihtimalle listelemesini vesaire hepsini Venom blockchain üzerinden yapacak. Dolayısıyla e, kendini Telegram'dan bu tarz bir soyutlaması gayet normal bir şey.
Büyük ihtimalle multi-chain de çıkabilir. Hani belki sonradan ton ağına da eklenebilir. Ama ilk aşamada Venom ağında olacağını biliyoruz. Peki şu aşamada bizlerin ne yapması gerekiyor? Birazcık da bunun hakkında konuşalım isterseniz. Şu an bu duyuruyla beraber biz şunu öğreniyoruz. Dotcoin boş durmuyor ve listeleme sürecine kendini hazırlıyor. Büyük ihtimalle listeleme öncesinde olacak şeyleri ben size sırasıyla size, e, şey yapayım. Şu e, uygulamalar büyük ihtimalle listeleme öncesinde koyarlar diye tahmin ediyorum. Yani e, listelemeden öncesinde bizler telefonlarımızdan, bilgisayarlarımızdan direkt olarak Dotcoin'in uygulamasına erişebiliriz diye tahmin ediyorum. Onun öncesinde de e, daha sonra ondan sonrasında, hani listeleme öncesinde ve bundan sonrasında da e, borsalardan duyurular gelmeye başlar. İşte biz Dotcoin'i listeleyeceğiz, biz Dotcoin'i pre-market'e ekliyoruz, şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz gibisinden duyurular gelmeye başlar ve bu duyuruların peşi sırada borsalarla beraber anlaşmalar gelir. Atıyorum e, ne yazar? Atıyorum işte dotcoin X Binance diye sallıyorum şu an. Dotcoin ile Binance'ın ortak bir etkinliği gelir. Sallıyorum elli bin dolarlık bir ödül havuzu olur. Onu dağıtırlar. Hani bu tarz mini etkinlikler yapmaya başlarlar. Partnerlik kurduğu borsalarla, partnerlik kurdukları projelerle beraber. Zaten halihazırda şu earn kısmında e, projeler var. Projelerle partnerlik kuruyorlar. Kurmaya da devam ediyorlar. Bunun aynısını büyük ihtimalle borsalarla yapacaklar. Ve bundan sonrasında da artık yavaş yavaş Dotcoin'den daha da sevindirici haberler görmeye başlarız diye tahmin ediyorum. İşte listelememiz şu tarihte olacak veyahut listelemeye çok yaklaşıyoruz gibisinden sözleri yavaş yavaş Dotcoin'den duymaya başlayacağız diye tahmin ediyorum. Bu da, bunlar da tabii ki de bizler için ekstra güzel şeyler, ekstra avantajlar. Yani en azından listelemenin yaklaştığını, projedeki gelişmeleri daha sık bir şekilde artık duyacağız diye tahmin ediyorum dotcoin projesinden. Duyuru sayfasından daha doğrusu. Peki bu süre içerisinde ne yapmamız gerekiyor? Eğer henüz yeni katılacaksanız bile hala katılabilirsiniz. Katıldığınızda mantığını söyleyeyim. Şöyle ekrana tıklayarak, şu an ben bilgisayarda olduğum için çok tıklamayacağım. Şey olmasın, ee, nedir ismi, fare sesi çok gelmesin. Şuradaki bir x yazıyor ya. Şu ilk halkayı geçtiğinde iki x oluyor. İşte şuraya geçtiğinde üç x oluyor. Şuraya geçtiğinde dört x oluyor. Ve en son halkaya da geçtiğinde patlıyor. Sizin hedefiniz dört x'teyken olabildiğince tıklayıp, hatta tıklayıp bıraktığınızda çünkü sönmeye başlıyor. Olabildiğince tıklayıp e, puan farmlamak ve bu şekilde şu süre bitmeden e, enerjinizi bitirmek. Eğer süre bitmeden şey yaparsanız elinizdeki puanları gördüğünüz gibi geri siliyor A, ve enerjinizi de sizden alıyor sanırsam. Ama eğer şey olursa da e, siz bu balonu patlatırsanız da buradan farmladığınız puanlar birebir de size yansıtılıyor diyebilirim. Mesela tekrardan göstereyim, şu şekilde farmlayacağız. Hani bak hatta göstereyim, gördüğünüz gibi şurası tıklayabilirsem hemen iki x oldu. Biraz fare sesi geldi, artık yapacak bir şey yok. iki x oldu ve bu gördüğünüz gibi sönmeye başladı. İşte bu dört x olduktan sonrasında hafif hafif sönerken bu şekilde farmlayabiliyorsunuz. Yani genel farm mantığı bu şekilde. Dediğim gibi dört x'ten sonrasında da şu süre bitmeden bunu patlatmanız gerekiyor. Eğer süre bitmeden patlatmazsanız şu an olduğu gibi bizim bir tane enerjimizi almıyor ama e, şu şeyimizi siliyor. Puanımızı siliyor. Yani sıfırdan o enerjiyi kullanmamız gerekiyor. O yüzden e, boş yere şey yapmayın. Yani kendinizi e, yormazsınız. En azından o balonu patlatmayı unutmayın.
Öyle söyleyeyim. Onun dışında Games kısmı var. Bu Games kısmından her gün şöyle e, bir tane şey veriyor size. Hak veriyor. yüzde elli bir şansınız var. Elinizdeki puanı iki katı yapmak için. Mesela ben double dedim. iki milyon dokuz yüz bin puanım var. Double dedim. E, bakalım olacak mı? Tabii olup olmaması da şansa bağlı. Şansa bug'a girdi galiba. Dur gir çık gir çık yapalım. Ha, şu an mesela başaramadım dedi. Eğer başaramadığımız için bizden herhangi bir puan eksilmedi. Ama eğer başarılı olsaydı bu puan büyük ihtimalle üç milyona falan dayanacaktı. Yani ekstradan yüz elli bin puan kazanmış olacaktık. Ayrıca tap kısmı var. Zaten tap kısmı dediği şu kısım, tıklayarak kazanabiliyorsunuz. Bir de bir tane spin olayı var. Her sekiz saatte bir beş tane D T C coin vererek spin atabiliyorsunuz ve bunun karşılığında Venom coin veya dot coin kazanabiliyorsunuz. Genelde üç tane ya da beş tane dotcoin ya da on tane dotcoin geliyor. Genelde Venom coin gelmiyor. Yani en azından bugüne kadar bana gelmedi diyebilirim. Size gelir mi gelmez mi artık orası birazcık da şansa bağlı diyebilirim. Onun dışında zaten botunda daha fazla yapabileceğiniz bir şey yok. Hani klasik arkadaş davet ederek vesaire kazanabiliyorsunuz ve ön kısmındaki görevleri tamamlayarak kazanabiliyorsunuz. Hani görevlere de gitseniz yeterli oluyor. Görev için e, işte ekstra bir şey yapmanız gerekmiyor zaten. Boost kısmı var. Boost kısmından e, buradaki elinizde topladığınız puanlarla D T C mining'i almanız gerekiyor. Neden? Çünkü aldığınız bu D T C mining ile gördüğünüz gibi ben günlük olarak iki yüz elli altı tane Dotcoin'in kendi coin'inden farmlıyorum. Ve ben eğer bir sonraki levele basmayı başarabilirsem bu rakam iki katına çıkacak. Yani beş yüz artık neyse o civarlara çıkıyor olacak. beş yüz on iki olacak. E, dolayısıyla e, siz her aldığınızda ikiye ikiye katlanarak bir şekilde ilerliyor. Şu an gördüğünüz gibi ben de level sekiz. E, ve buradan wallet kısmına girdiğimizde on bin adet şey toplamışım ben. Dotcoin toplamışım. Yani dolayısıyla siz de toplayabildiğiniz kadar fazla dotcoin toplarsanız sizin için iyi olacaktır diyebilirim. O zaman genel olarak bu videoluk bu kadar. Dotcoin ile alakalı gelişmeler, güncellemeler oldukça sizleri haberdar etmeye çalışıyor olacağım. Projeyi zaten bir süredir takip ediyorum. Hani bu gelişim hakkında da video çekecektim dediğim gibi. Şimdi bugüne nasip oldu. İnşallah sizler için faydalı bir e, video olmuştur. Zaten projeyi dediğim gibi birebir de takipteyim ve atacakları her duyuru heyecanla bekliyorum diyebilirim. E, o zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.